Yenikapı Surp Tateos Partoğomeos Ermeni Kilisesi'nin Sevgi Sofrası Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak'ın riyasetindeki Kutsal Sunu ayini ile kutlandı.
2 Aralık Cumartesi günü Başepiskopos Aram Ateşyan riyasetinde Peder Nerses Ayvazyan eliyle sunulan badarakla kilisenin ismi olan Aziz Tateos ve Aziz Partokomeos anılarak Yenikapı Kilisesi'nin isim günü kutlandı. 3 Aralık Pazar günü ise Yenikapı Surp Tateos Partokomeos Kilisesi'nde Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak'ın riyaset ettiği Kutsal Sunu ayini ile kilisenin yıllık sevgi sofrası kutlandı. Ayinde Rabbin duasının ardından toplu tövbeyi Rahip Hovagim yaptırdı. Sonrasında komünyon dağıtımına geçildi. Ayinin ardından Patrik II. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Sevgili kardeşlerim, hayatımızda en az bulunan şeylerden birisi ama hep çok istediğimiz şeylerden birisi bugünkü İncil'de, İncil parçasında Jesus bize söylüyor. Bizim hayatımızda en çok istediğimiz, en çok elde etmek istediğimiz şeylerden bir tanesi nedir? Güvence. Güvenlik. Güvende olayım ben. Ve İsa da dedi ki, ne dedi? Siz kendinizi daha şanslı mı zannediyorsunuz bu öldürülen Galilelilerden? Ya da kulenin düşüp öldürdüğü bu insanlardan siz daha mı iyiydiniz? Onlar daha mı günahkar oldukları için başlarına geldi bu şeyler? Yok dedi. Eğer siz dönüp tövbe etmezseniz, Tanrı'yla barışmazsanız sonunuz böyle olacak. Birdenbire olacak. Ansızın olacak. Öldüğünü bile fark etmeyeceksin. Bilmeyeceksin. İster bir kazayla, ister bir kalp sıkışmasıyla, ister bir hastalıkla, ister yatağında huzurlu bir şekilde yatarken, ama sonun birdenbire olacak, ansızın olacak ve temel soru burada, bunun güvencesi yok. Hiç kimse sana bu güvenceyi vermeyecek, Tanrı da vermeyecek sana. Peki güvencen nedir? Tanrı diyor ki güvence yok, güvence benim. Benimle sadece var olmayı öğreneceksin. Benimle dost olacaksın. Tanrı diyor ki beni dost edin. Fazla burnunun dikine gitme. Fazla isyankar olma. Fazla çok dolaşma, kaybetme kendini. Dengeni kaybetme. Bu dünyanın gelip geçici şeylerine çok bağlanma. Benimle dost ol. Benimle anlaş.
O zaman ben seni yaşamında da hatırlarım, ölümünde de. Gündüz de, gecede, yazın da, kışın da ben seni hatırlarım. Hayatın boyunca seni tehlikelerden korurum, hastalıklardan korurum, ölümlerden, kazalardan korurum. Ama bu dünyada sana verebileceğim her şeyi veremem. Çünkü bu dünya geçici bir dünya. Onun için sen dost olacaksın. Benimle dost olacaksın. Onun için sevgili kardeşlerim, hayatta en çok istediğimiz şey bizim olamıyor maalesef. Rüzgarı yakalayabilir misiniz? Yakalayamazsınız. Güvenceyi de yakalayamazsınız. Hiç kimse size güvence veremez. Bizim gemimiz batıyor. Su alıyor hayatın. Her gün aynaya baktığında fark etmiyor musun? Gençliğinin bir mum gibi azaldığını görmüyor musun? Hiçbir garantisi yok hayatın. Ve bu bizim garip bir şekilde en erken yaşta öğrendiğimiz derslerden birisi. Değil mi? Hep büyüklerimiz böyle derdi. Ya işte bugün varız, yarın yokuz. Şimdi bu evden çıkacağız. Ölüp ölmeyeceğimizin garantisi yok. Hı? Ama bu bilgeliği alıp yaşamak başka bir şey. Çünkü bunu dedikten sonra biz hemen ne yapıyoruz? Unutuyoruz. Unutuyoruz ve bu dünyaya dalıyoruz ve uykuya dalıyoruz. İnsanlar kiliseyi niye sevmezler? Siz itiraz etmeyin, biz seviyoruz demeyin. Sevseniz her gün gidersiniz. İnsanlar niye vaazları sevmezler? Niçin diyorlar ki ya bu patrik de biraz az konuşsa iyi olur? Niçin sevmiyor insanlar bunları? Siz sabahleyin sizi uyandıran alarmı seviyor musunuz? Yararlı olduğunu biliyorsunuz. Hatta siz kuruyorsunuz. Ama çaldığında cehennem olası kapatmak istiyorsunuz. Çünkü uyku ve rüya güzel. Yatağın sıcaklığı güzel. Onun için sevgili kardeşlerim anlıyorum çünkü ben de insanım. Güzel şey yemek, içmek, dostlarla beraber olmak, çoluk çocuk, torun torba, güzel bir aylık, güzel bir evde olmak, yazın tatilini yapmak. Ama bu tekerlek hep böyle gitmeyecek. Hep dönecek bir tekerlek olmayacak. Bir gün kırılacak o. Bir yere gidemeyeceksiniz artık. Alıştığınız hiçbir şey olmayacak. Şimdi bakın ben sizi uyandırıyorum. Benim sesim alarm sesi. Uyanacak mısınız? Bir an uyanacaksınız ve diyeceksiniz ki Patrik olduğu için Patrik gibi konuşacak. Ne yapalım? Hayatın gerçekleri başka.
Tilkinin bildiği 40 tane hikaye varmış, hepsi kümes üstüne. Bizim de bildiğimiz 40 tane hikaye var, hepsi para üstüne. Devam edeceğiz onlara. Ama sorun şu, sevgili kardeşlerim. İçinizde ruhsal, manevi güvenceyi edinin. Ve bu çok zor değil. Tanrı bize uzak değil. Ona karşı bir sevgi, bir tutku geliştirdiğinizde o zaman onun ruhu sizin içinize gelir ve siz onunla konuşmaya başladığınızda anlarsınız ki sizi dinleyen birisi var ve bir güvence hissedersiniz. Başka hiçbir şeyin vermediği bir güvencedir bu. O güvenceyi edinin. Ve bu kilisenin görevlerinden birisi de bize o güvenceyi öğretmektir. O güvenceyi tekrar ve tekrar hatırlatmaktır. Tekrar ve tekrar alarm sesini çınlatmaktır. Onun için kiliselerde çan vardır ve çan çalar. Niçin çan çalarız? Kilisede dua başladı. Sen evindeysen, sokaktaysan, işindeysen bil ki bir Tanrı var ve sen de bir Hristiyansın. Onun için çan çaldığında biz o çana haç çıkararak ne yaparız? İştirak ederiz o duaya. Ve birdenbire aklımız başımıza gelir. Evet, evdeyim ama hep bu evde olmayacağım ben. Evet, işim var ama hep bu işte olmayacağım ben. Evet, arkadaşımla konuşuyorum ama hep yanımda olmayacak bu arkadaşım. Evet, çoluk çocuğumlayım ama hep olmayacaklar onlar. Ama bu çan sesinin bana haber verdiği Tanrım hep benimle olacak. Gündüz ve gece, yazın ve kışın, yaşamda ve ölümde. Onun için biz Tanrı'nın dostu olmalıyız. Dost nasıl olunur? Dosta önem vererek, zaman ayırarak.
Vaazların ardından Yenikapı Kilisesi'ne hizmette bulunanlar ve tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani dualar okundu. Sonrasında Patrik Hazretleri Yenikapı Surp Tateos Partokomeos Kilisesi'nin sevgi sofrasını kutsadı. Hep birlikte söylenen Rabbin duası ve Patrik II. Sahak'ın takdisiyle tören son buldu. Daha sonra kilise salonunda sevgi sofrasına geçildi.